Evet arkadaşlar, şimdi Duman'la beraber en sevdiğim şu karakteri yapmaya çalışacağız.
Ne? Kan dışarıda. O benim şu anda içeride. Yani annem. O yüzden daha gizli olmalıyım.
Duman'ın eliyle yapacağım. Yalnız ben bunu inşallah becerebilirim.
Aşırı soğuk. Doğru mu arkası? Yok, buradaki eşyaları çıkarmam en az iki günümü alır.
Hadi bakalım. Durun.
Merdiven altı aslında çok iyi olurdu ama yok ya, çok karışık, kiler biraz.
Videoyu durduracağım mutlaka.
Odası, benim odam ve annemlerin odası.
Duman yap.
Acaba balkonda mı yaşasa?
Yap ağzını.
Balkon neden olmasın değil mi?
Hı. Yo.
Burayı kapatmak çok zor olur ama.
Etmedim.
Bir dakika, bir dakika.
Evet.
Bu kapı ne?
Bir dakika.
Kapsül oda.
Önce Duman'ın eh.
Ne ne? Biliyorsun, merak ettim.
Ya dur.
Önce piknik yapacağız Efekancığım. Efekan bugün bizimleymişsin yani. Sonrasında belki sinemaya falan gideriz.
Oldu. Bakın.
Piknik mi?
Şimdi kaydettim bak.
Saklambaç mı oynamıyoruz? Oynarız tabii. Ama önce karnımız yeterince doyarsa.
Heh, tamam.
Eğer yaramazlık yapmazsam belki birkaç sürprizimiz de olabilir.
Şuradan.
Tamam, şimdi ekip neler getirmiş bir bakalım. Vay be, küçücük bir raf. Çok iyi duruyor. Duvar kaplamaları, küçük figürler. Tam Efekanlık.
Heh.
Mini buzdolabı mı ve Efekan'ın odasının en havalı parçası. Daha doğrusu muhtemelen. Yeşil televizyon mu? Her şeyden önce en temelden başlayacağız.
Henüz ben yapayım bunu da. Bu azıcık zor kameraya bakarak da çünkü.
Önce odayı güzelce bir boyayalım. İçerisi kaç metre merak ediyor musunuz? Buraya bir kişiden fazla sığmaz.
Duman şu an insana döndü iyice.
Bakalım ne kadarmış.
Şimdi benim karakterim böyle bir şeye döndü iyice salak.
Ve şöyle de ölçüyoruz.
Her, her neyse.
seksen beş. Burası bayağı küçük. Odanın son halini görmek isteyenler şu anda videoyu beğensin ve kanala abone olsun.
Hı. Şuraya basar mısın Dumanim?
Beğendin mi? Peki abone oldun mu? O zaman başlıyoruz.
Dumi hadi bas şuraya. Tamam. Kaydete bas.
Yemek hazır, gel. Mert!
Ay, benim ağrıdı ya arkadaşlar.
Buradayım anne ve, ve açtı.
Şu televizyon kapatacağım. Ay no. Bir şey değil. Basar mısın? O değil. Şu. Bak. Hani onun yerine ben basayım. Yat. Anam karakteri kapatıyor. Oğlum yatsana. Tamam her neyse gitsin.
O şimdi benim ses yapıyorum ya.
Yat hadi. Oğlum yatar mısın? Tamam yattı. Şimdi gidiyoruz hemen yanına.